Değerli dostlar, selamlar. Ülkemizin çok ciddi sorunlarından birisi de maalesef kadına karşı işlenen suçlar. Ve durum böyleyken özellikle resmi makamların çok çok dikkat etmesi gerekirken bazen gerçekten hepimizi hayrete düşüren kararlar ve uygulamaları hep beraber görüyoruz ve dehşetle izliyoruz. Yargıtay'ın bir kararı oldu. İlk derece mahkemesinin kararını onarken burada işte erkeğin cinsel birleşme isteğinin kadın tarafından reddedilmesini haksız tahrik olarak görüp burada erkek lehine indirime gitmesi durumu söz konusu olmuştu. Yargıtay'ın böyle bir kararı olmuştu. Bununla ilgili Aile Bakanlığı Yargıtay bu kararına itiraz edip bu kararın Yargıtay Ceza Genel Kurulu'na götürülmesi yönünde bir başvurusu oldu. Bir taraftan işte Konya'dan bir haber duyuyoruz. Konya'da Konya Belediyesi'nin yapacağı bir çalıştay için işte bununla ilgili bir ihale açtı. Burada ihale şartının kadın ve erkeklerin kalacağı oteller arasında 1 kilometrelik uzaklık olma şartını aradığı yönde bir haberi görüyoruz. Yine Konya'da bir doktorun kadının giyimi üzerinden işte ben seni muayene etmem dediğini görüyoruz. Bir taraftan Diyanet'in işte miras hakkı ile ilgili kadının eşit miras hakkının olmadığı yönünde medeni kanuna dair gönderme yaptığını görüyoruz. Yani 2008'den 2025'e kadar ben o ifadeyi burada kullanamıyorum sosyal medyada engelleme olur diye. Yani 5000'in üzerinde kadın erkekler tarafından hayattan koparılıyor. Türkiye'nin kadına karşı suçlar birincil sorunu, can yakıcı sorunuyken devletin resmi kurumlarından kadına karşı böylesine tutumlar, söylemler kadına karşı suçları arttırıcı nitelikte oluyor. Burada çok çok dikkat edilmesi gerekiyor. Çok dikkatli davranılması gerekiyor. Dediğimiz gibi burada gerçekten bazı sosyal medyada yine paylaşımları görüyoruz. Burada yine işte dedim ya, bunlar aslında bir taraftan o işte ABD Ankara Büyükelçisi'nin bir millet tanımı üzerinden yaptığı çağrışmalar, yani toplumu farklı inanıştaysanız birlikte yaşayamaz'a doğru götürme niyetleri, gayretleri, bunlar dediğimiz gibi iyi niyetli çıkışlar değil. Buralarda çok çok dikkatli olmak zorundayız. Biz toplum olarak inanışları, düşünüşleri, yaşayışları ne olursa olsun herkesin birlikte bir millet olarak yaşayabileceğini savunurken işte burada tehlikeli olan o. Siz farklı inanıştasınız, aynı ortamda, aynı ülkede yaşayamazsınız fikrini vermeye çalışıyorlar. Burada tehlikeli olan nokta bu. O yüzden çok dikkatli olmalıyız. Özellikle devlet kurumlarının daha da dikkatli olması gerekiyor. Hepinize saygılar sunuyorum.